Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaraları oldu. Sizler elinizin ölçüsüne göre yapabilirsiniz. İplerinizin inceliğine, kalınlığına göre. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi iki rengim var. Beyaz ve yeşil. 5 tane şişim var. Önce ikisini kullanacağız. Sonra 5'ini de kullanacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına. Benim şişlerim 2 numara arkadaşlar. 5 ilmek atıyorum şişime. 5 ilmeği bir sıra örüyorum. Kenar ilmeklerini düz örüyorum. Bir sıra haroşa yapacağım arkadaşlar. Tersinde de düzünde de bir sıra örüyorum. Benim burası düzü oluyor. Şimdi artırmaya başlıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Bir ilmeği örüp kenar ilmeği düz örüyorum. Geri dönüyorum. Bu sıramda artırma yapmıyorum. Patiğimizin tamamı haroşa örgüden oluyor arkadaşlar. Siz düz örüyorsanız tersine de düzünde de patiğimizin düz örgü yapacaksınız. Ben ters örgü yapıyorum. Şimdi bu ikinci sıram. Burada iki ilmek örüp bir artırıyorum. Bundan sonra iki ilmek örüp bir artıracağım. İlk başta 5 ilmek olduğu için bir ördüm, bir artırdım. Bu şişimde artırma yapmıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 2 ilmek örüyorum, bir artırıyorum. 2 ilmek kalınca burada kenar ilmeğine beraber 3 ilmek kalınca bir artırıyorum.
2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek oldu. Şimdi modele geçiyorum. 4 ilmek ördüm. 3 tane yeşil ilmek örüyorum yeşil iple. Bu şişimde yine artırma yapıyorum. Ben 2 ilmek örüp artırdım. Siz kenar ilmeğinden sonra bir ilmek örüp artırabilirsiniz. Bir ilmek daha artırdım. Artırma işlemini patiğimde 25 ilmek olana kadar devam ediyorum. Bir şişte artırıyorum, bir şişte artırma yapmıyorum. Şimdi bu sıramda artırma yapmayacağım. Ama birer ilmek yeşille kenarlara kayacağım. Ortadaki bir ilmeği beyaz yapıyorum. Şimdi geri döndüm. 2 ilmek örüp bir artırıyorum. Yine yeşilleri yeşille örüyorum, beyazları beyazla. Yine bir artırma yapıyorum. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Şimdi burada yine birer ilmek yeşil örüp bu iki ilmeği ve ortadaki beyazı 3 tane beyaz örüyorum. Yeşillerle birer ilmek kayıyorum. Birer buradan alıp bir buradan alıp ikişer ilmek yeşil örüyorum. Şimdi ben 5. sıraya kadar örüyorum ama yine artırmama devam ediyorum. 25 ilmek olana kadar artırma yapıyorum. Şöyle 5 sıra yaptım yeşiller. 2, 4, 5. Şu ortadaki haroşa sıraları şöyle 1, 2, 3, 4, 5 olunca kalbin iç tarafını başlıyoruz.
Bu 6. sırada arkadaşlar yeşili de aynı sırada örüyorum. Bir ilmek kaymıyorum. Yeşili yeşille örüyorum. Arada şöyle bakalım. 4 ilmek örüyorum. Bir tane beyazı yeşil örüyorum. 4 ilmek daha örüyorum. 2 yeşili yeşil örüyorum. Bu sıramda kayma yapmıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıra yeşille kayıyoruz. Birer ilmek bu tarafa, burada bu tarafa. 6. sırada kaymadan üst üste yeşilleri bir sıra örüyoruz. Şimdi bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Düzünde yeşili yeşil, beyaz beyaz ördüm. Şimdi burada yine beyazlarla yeşillerle devam ediyoruz. Artırmam bitti artık arkadaşlar. 25 ilmeğe ulaştım. 25 ilmekten sonra artırma yapmıyorum. Buradan yeşilden bir tane örüyorum. İkinci yeşili ve kenarındakini yeşil örüyorum. Burada bir yeşilim var. Onu da 3 tane yapıyorum. Tekrar 2 beyaz örüyorum. 2 yeşil örüyorum. Buradaki yeşili beyaz yapıyorum. Şu şekilde topluyorum kalbi. Bu şişimde yine beyazı beyaz, yeşili yeşil örüyorum. Düzünde bir işlem yapmıyorum. Tersinde yeşille kaymalar yapıyorum. Burada bu şişimde bir tane yeşilden beyaz örüyorum. 4 tane yeşil örüyorum. Ortada 3 yeşil vardı. Birini buraya aldım. Ortadaki bir yeşili beyaz örüyorum. Tekrar 3 4 tane yeşil örüyorum. Yeşilin bir tanesini beyaz örüyorum. Diğerlerini de beyaz örüp devam ediyorum.
Şimdi birinci kalbimizi tamamladık arkadaşlar. İkinciye devam edeceğiz. Şimdi bu sıramı yine rengi rengine örüp geliyorum. Birinci model böyle tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci modelde şurada şu beyazla şu yeşil, iki yeşili beyaz yapacağız. Burada iki yeşil öreceğiz. Şu aradaki iki yeşili öreceğiz. Artık ondan sonra birer birer kayacağız. Yine burada yaptığımız gibi. Ondan sonra ikinci modeli tamamlayınca üçüncü modeli yapacağız. Şöyle ekran resmi de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben resimlerden çıkarıp yapıyorum modellerimi çoğunu. Bu şekilde 3 model olunca bilek ayrımı yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum bileğe kadar. Patiğimin bilek ayrımına kadar ördüm arkadaşlar. Şöyle özetle anlatacak olursak 5 ilmekle başlıyoruz. İki kenardan arttırma yapıyoruz. Bir sırada artırıp bir sırada artırmıyoruz. Şöyle 11 ilmeğe ulaşınca ortada 3 ilmeği yeşil örüyoruz. Tekrar bir sıra haroşa yaptıktan sonra ikinci sırada birer ilmek kayarak yeşilleri devam ediyoruz. Arada beyaza başlıyoruz. Bu beyazlar 2, 4, 5 sıra olduktan sonra buradaki yeşile başlıyoruz. Bu yeşile başladığımız zaman şurada bir iki sıra aynı örüyoruz. Kenara kayma yapmıyoruz. Bu iki sıradan sonra içeri doğru kayıyoruz. Tekrar dışarı açılıyoruz arkadaşlar. Patiğimizin yapılışı bu kadar kolay. Ben şimdi bilek ayrımı yapacağım. Model bittikten sonra bir sıra haroşa ördüm. Şimdi 8 ilmeği örüp bilek için 9 ilmek bitirme işlemi yapacağım. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıp 8 ilmek örüyorum. 8 tane ilmeği ördükten sonra 9 ilmeği bitiriyorum şu şekilde. Şöyle 9 ilmeği bitirdim. Bu şişim burada kalacak. Öbür şişimle bu 8 ilmeği 6 sıra örüyorum.
Şöyle şimdi bir sıra oluyor. 6 sıra bu şekilde 8 ilmeği örüyorum. 6 diş 6 sıra haroşa ördüm. Bitirdikten sonra şimdi ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Ben iç tarafından artırıyorum. Sizler düzünde de artırabilirsiniz. Bu sıramda artırma yapmıyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. 10 ilmek oldu şimdi şişimizde. 13 ilmek olana kadar artıralım. Bununla 13 ilmek oluyor arkadaşlar. Bu 13 ilmeği toplamda bu 8 ilmekle yaptığımız bir bitirme işleminden sonra 16 sıra haroşa olana kadar ördüm. 16 sıradan sonra bitirme işlemi yaptım. Bu 13 ilmeği şimdi 16 sıra olana kadar devam örelim. Şuradan sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 olmuş benim. Şimdi 6 sırada örüp geliyorum. 16 sırayı tamamladım. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. İpimi kesip bunu burada bırakıp bu tarafla devam ediyorum. İpimi bu tarafa bağladım. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp bu 8 ilmeği yine 6 sıra örüyorum. 6 sıradan sonra bu taraftaki gibi yine artırma yapıyorum. 13 ilmek olunca devam, burayı da 16 sıra örüyorum arkadaşlar. Burada bir işlem yok. Aynı bu taraf gibi burayı da örelim.
Bu tarafı da tamamladım. Bitirme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Burada bir ilmek örüp artırma yapmıştık. Burada da bir ilmek örmeden önce artırma yapıyoruz. Bir ilmeği örüp kenar ilmeğini düz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bitiriyorum burayı da artık. 16 sıra ördüm. Şimdi yeşil ipimle bir sıra ilmek çıkartacağım buradan. Tığ yardımıyla şuradan ilk ilmeğimi çıkartıp şöyle bağlıyorum ipime. Bu haroşa sıralarının her birinden birer ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde 42 ilmek çıkartıyorum. Bu uç kısma kadar 5 ilmek de uç kısmından çıkartıyorum. 42 ilmek de bu taraftan çıkartıp bir sıra yeşil iple haroşa örüyorum. Böyle devam ediyorum. Bu taraftan 43 oldu arkadaşlar ilmek sayısı. Benim 42 oldu arkadaşlar. Böyle toplam siz 43 de yapabilirsiniz. Buraya kadar kaç ilmek olursa önemli değil sayısı. Buradan ön taraftan da 5 ilmek çıkarıyorum. Burayı tığ yardımıyla çektiriyorum. 42 ilmek de bu taraftan çıkaracağım. İlmek çıkarma işlemini tamamladım. Şimdi bir sıra haroşa öreceğim. İlk ilmeği örmeden alıp bu yeşilimi düz olarak haroşa yapıyorum. Bütün ilmekleri bir sıra böyle örüyorum.
Yeşille bir sıra haroşa ördüm. Şimdi beyazla bir sıra örüp tekrar taban yapmaya geçeceğim. Beyaz ipimle ikinci sıramı gidiyorum. Bir sıra haroşa tamamlayacağım. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bir sıra haroşamı tamamladım. Şimdi bu 5 ilmeğe kadar buradan bir sıra yine düz olarak örüyorum. 5 ilmeğe gelince taban yapımına geçiyorum. Şimdi 5 ilmeğe geldim. Bu şişten bir ilmek alıp bu şişten bir ilmek alıp 5 ilmekle 7 ilmekle artık geri dönme işlemi yapacağım. Bir ilmek buradan alıyorum, geri dönüyorum. Bir ilmek buradan alıyorum, geri dönüyorum.
Bu şişimde 15 ilmek olana kadar bu işlemi devam ediyorum. Bir buradan bir buradan her sırada birer ilmek alıyorum. İki kenardan birer ilmek alarak 15 ilmeğe tamamladım arkadaşlar. Bundan sonra 15. ilmekle şişimizdeki öbür ilmeği ikisini birlikte öreceğiz. Geri döneceğiz yine aynı şekilde. Bu iki taraftan artık birer birer eksilterek bütün ilmekler bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Sonra topuk yapımına geçeceğiz. Şimdi burada yine 15. ilmekle bu şişimden bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Buradan geri döneceğim. Buraya gelince yine 15. ile kenarındakini birlikte öreceğim. Bu iki şişimizdeki ilmekler bitene kadar bu işlemi devam edeceğim. Sonra buradan ilmek çıkararak topuk yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam örelim. Bütün ilmekler bitene kadar ördüm arkadaşlar. Birer ilmek kaldı şişlerimde. Onları da örüyorum. Bu son ilmeğim. Hemen buradan ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp sıra sonuna kadar örüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte öreceğim artık bundan sonra. Bu son ilmeğim. Bu son ilmeğimi de ikisini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp yine çıkarttığım ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar devam örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüp yine sıra sonuna kadar örüyorum. Çıkarttığımız ilmekle patik bitene kadar eksilteceğiz arkadaşlar. İki taraftan ilmek çıkartıp kenarındakiyle birlikte öreceğiz. 15 ilmekle devam ediyorum. Biraz ördükten sonra bir eksiltiyorum. Biraz örünce bir eksiltme daha yaptım. 13 ilmekle patiğimi bitirdim.
Buradan artık yeşil ipimi bağlayıp bir sıra yeşil örüyorum. Yeşil ipimle bir ilmek çıkartıp geri dönüp bir sıra tersinden bir sıra düzünden bir sıra haroşa örüyorum yeşil ipimle. Bir sıra haroşa yaptım yeşil ipimle, beyazla devam edeceğim artık patimi bitirene kadar. Şöyle arkadaşlar 2, 4, 5 sıra ördükten sonra beyazla bir eksildim. 2 sıra ördükten sonra bir eksiltme daha yaptım. 13 ilmekle patimi bitirdim. Toplamda 15 ilmek var burada topuğunda patimizin. Bu şekilde artık patiğimi devam örüyorum. İki kenardan ilmek çıkartıp çıkarttığımız ilmekle ikisini birlikte örüyoruz. Başka bir işlem yok burada da, devam örelim. Sıra sonuna kadar ilmek çıkartıp eksilttim arkadaşlar. Şimdi son şişim bu bitirme işlemini yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüp tekrar şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Aynı işlemi ilmekler bitene kadar devam ediyorum. Bitirme işlemini yaptım. Kenar oyasına geçiyorum. Burada arada zincir çekmeden her trabzan sırası arasına batıp sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Başka bir işlem yapmadım burada. Patiğimin etrafını böyle sık iğne yapıyorum. Burada da şu şekilde birer ilmek aralıkla şöyle batıyorum. Oyamı da bitirdim. Şöyle geçiş yapıp ipimi kestim arkadaşlar. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.